Şu an pişiriyorlar. Köfte mi?
Evet.
Ha, köfte de yeriz abi.
Arada patlıcanları çeviriverin, yanmasın.
Evet, tamam.
Tamam, çıktım çıktım.
Kolay gelsin. Merhabalar, kolay gelsin. Değil mi? Evet. Kuzu incik. Yani sadece kuzu incik olarak geçer.
Kuzu etli belen tava.
Ne?
Kuzu etli belen tava.
Tamam, biz bundan yiyeceğiz.
Onu özellikle
Kafa Türkiye'de.
Yemeğe çağırdı. Yufka yapacak. Yufkayı yaptı dolapta. Arada, arada var ya, servisin arası var ya. Aynen. E, hocam. Geçiyor, hepsi geçiyor. Şey, burayı kullanıyoruz.
Bilgi öğretmenleri mutfakta iyidir, emin ol.
Sen artık oradan çek.
Ne yapıyor? Ece, sen iyisin değil mi? Mühürledim diğerine.
Ama böyle büyük büyük işleri vermişler ne kadar.
Evet, evet, evet. Yani süreyi iyi yönetirsek inşallah güzel şeyler çıkartacak. Yani eşim dedi ki, masraflı dedi hocam. Eşim bana dedi ki o kadar masraflı.
Büyük kaplı boşaltmış. Sürekli ancak.
Sen ne iş yapıyorsun? Yani ne yapıyorsun şimdi?
Ee, keşkek yatağı.
Birazcık ayalım yeterli yani.
Sonrasında fıstığa buladık. Sonra bir fırınlama işlemi gördük. Sonra da haydari yaptık sizlere. Şu iyileştirdik.
Ha, şöyle, pardon. Şöyle. Temsil ediyor. İçerisindeki tavuk veya et, e, dana eti e, fark etmiyor. İçerisindeki et bolluk ve bereketi temsil ediyor.
Yarışmacımız
Onları da canı gönülden alkışlıyorum. Hakikaten e, yöremiz, yani Türk mutfağının geleneksel
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Yarışmacılarımıza ödüllerini takdim etmek üzere.
Bir saniye. Tamamdır. Evet hocam buradayız. Evet hocam buradayız. Buraya gel.
Şöyle yani gerçekten şunu söyleyeyim, içimden katılmak geldiği için katıldım. İyi ki de katılmışım diyorum şu anda. Çok mutluyum. Valla kendimle gurur duydum. Herkesin e, e, emeğine sağlık. Çok güzel bir yarışma, düzenleyenlerin de emeklerine sağlık. Gerçekten çok güzel bir tecrübe oldu. Yani şey vardı bizde, hani o kadar böyle tecrübeli kişi varken e, katılsak olur mu? Ki meslek lisesinden de öğretmenlerimiz var. Ama kendinize güvenin, bu tarz yarışmalarda deneyin, güzel sonuçlar ortaya çıkıyor. Muhteşem bir duygu. <laughs> Siz bana söylediniz, inan inanamadım ben.
Valla e, Adıyaman'ı temsil etmek e, ve bunu bana kucak açan Rize'de e, sergilemek benim için bir onur duydu. Onur duyucu bir e, durum. E, buradan e, mutlu olduğumu ifade ediyorum. Ayrıca sizin aracılığınızla e, depremden sonra e, evimiz yıkıldıktan sonra Rize bize kucak açtı. E, ev ayarladılar. E, eşyalarımızı döşediler. E, çocuklarımı okula yazdırdılar. Bu benim için e, gerçekten mutluluk verici, onur verici bir durum. Rize'ye borcum var. Bu borcu her kademede, her etkinlikte ödemek e, benim boynumun borcu. Beden eğitimi öğretmeni olarak görev alıyordum. Buraya e, Sosyal Bilimler Lisesi'nde de beden eğitimi öğretmeni olarak e, başladım. E, okulu da çok beğendim. Yöneticilerimiz de, öğretmen arkadaşlarımız da, öğrencilerimiz de çok iyiler. Ya Adıyaman'ı temsil, Adıyamanlı olup da Adıyaman'ı temsil etmek, Rize'de hele temsil etmek benim için e, mutluluk vericiydi. Çok teşekkür ederim.
Yarışmada üçüncü oldum. E, yaptığım yemek fırında belen tava, kuzu etli belen tava yaptım. E, yanında da pilav.
Çok mutluyum. Kendimi çok iyi hissediyorum. Ee, ilk üçe bile gireceğimi düşünmüyordum. Çünkü yarışmacı arkadaşlarım çok güzel yemek yapmışlardı. Çok güzel sunmuşlardı. Kendimi hiç ilk üçte görmüyordum ama e, çok mutlu oldum sonucu öğrenince.
Sonuçta hepimiz kazandık. Sonuçta hepimiz kazandık. Çünkü önemli olan şey gerçekten katılmakta. Hani böyle diyorlar ya, çok eğlenceliydi ve çok güzel bir anı oldu ve öğrencimle de yarıştım. Karşılıklı yarıştım. O ayrı bir keyifti benim için. Ee, herkese gerçekten böyle yarışmalara katılmalarını tavsiye ediyorum. Hani yapamam edemem demesinler veya derece için yarışmasınlar. Önemli olan güzel bir anı biriktirmek bence.